Ben bu işte Minecraft'ta Petcraft beyler, bu bölümün Petcraft tabi Petcraft değil de ev yapımları falan 3 falan koyacağım. Çünkü neye biliyor musunuz? Bakın beyler, ev yapımı 2 koyacağım. Bir de Petcraft 13 koyacağım. Çünkü Petcraft 13 yazılmadı. Çünkü ben ne yaptım yani Petcraft 13'te söyleyeyim size. İlk önce böyle bir şey yaptım Petcraft 13'te. Tabi bunları video dışı yaptım. Bir de göstereyim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Burası Eren'in alt katı. Silah yeri, zırh yeri, maden yeri, blok yeri, odun yeri, yemek yeri, ıvır zıvır. Buralarda bir şey yok. Ve burası Eren'in çöpü. Mesela şunu çöp olarak atabiliriz. Ve kapattık. Ve arkadaşlar koyun katlettim. Artık koyunlar kendiliğinden de gidiyor diye olduğumu anlamadığım bir sebepten dolayı. Geldim koyunlara bakayım dedim. Ay, şehirlere bakayım dedim. Bir baktım sadece bu kalmış. Ay, sadece bu kalmamış da uzun nasıl geldiğini ben de bilmiyorum. Herkesi öldürdüm. O kendiliğinden uçmuş gelmiş arkadaşlar. Şurada da gebertelim. Bir de şöyle biraz katliam yapmıştım. Çat çat çat. Artık bunların yünleri de çok gerek yok. Hatta zaten kendilerinden spawnlanıyorlar. What the things, what the things. Arkadaşlar aldım işte. Şöyle arada alıyorum. Çat çat çat. Şöyle gebertiyorum. Çat çat. Şöyle şöyle şöyle. Şunları gebertmeyeceğim bile. Şöyle bir tane vurayım. Sadece o kadar arkadaşlar. İşte arkadaşlar kendileri spawnlanıyorlar diye ben artık uğraşmıyorum. Şöyle yollarda falan görüyorum. Alıyorum işte. Sonra ne bileyim işte öyle yapmıştım. Öyle biraz yani şeycilik yapmıştık. Artık domuz eti de yemek zorundayım yani. İnan yani istemezdim. Çat. Uf. Bir kodum. Çat. Çat. Sonra arkadaşlar böyle işte. Şimdi ben şu yakına gidip Petcraft yani şeyi de yapacağım. Çat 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 çat. Arkadaşlar keseyim. Kestim. Şu ikisini.
Arkadaşlar yalnız 14 tane kaldı. Bir tane daha yiyeyim. 13. Yani 21 tane 13 daha kaldı. <laughs> Eder 8 tane yemişiz. Vallahi 21 tane nasıl da dayandık lan. Arkadaşlar hemen Petcraft şeyden çıkıyor. Arkadaşlar geri döndüm. Yakup böyle çok şık bir ev yapmıştı. Gördüğünüz gibi. Kanka şunu düzelteyim. Kızma. Bu köşeleri iyi olur. Bu videoda iyi olur yani. Şöyle koyayım arkadaşlar. Ben Yakup'un tabi şeyine saygı duyuyorum. Ama bence böyle güzel olmamış. Çünkü Yakup kanka böyle durarsa hem blok kaybı olur hem de şey benim gibi koymalısın yani. Hem şey böyle da küçük alanlarlık olur tabi. Şurada alanlarlık olur ve saçma olur görüntüsü. O yüzden güzel bir yer yaptım o yüzden. O yüzden yani şimdi şey Yakup'a demeyin ki şey Yakup abi senin ya Eren şey yapıyorlar. Senin şeyine saygı duymuyor gibisinden demeyin arkadaşlar. Hem daha şık masrafı hem de blok yer kaplamıyor yani. Şey böyle. Gördüğünüz gibi dışı, içi gördüğünüz gibi. Ev yapımları ya arkadaşlar bu söyleyeyim. Ben de şeyir kuruyoruz ikinci bölümünü çektim. Bunda. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar daha da bir sorun yaşadık. Yakup ne yapmışsın lan burayı? Abi ne saçmaladım. Durun. Arkadaşlar Yakup'un şeyini gitmeye çalışacağım. Şöyle koyuyorum kafadan. Bir yerlere arkadaşlar. Şu an şöyle koyayım. Arkadaşlar bunlara ev yapımı ve şey 13 gibi şey yazacağım. Yok. Şu iyi olur. Şöyle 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 şöyle. Şöyle sonra şöyle. Şöyle.
Tekrar şöyle gidelim. Arkadaşlar suratımı kapattı. Durun. Şu what the fuck. Arkadaşlar, bu bölümde Pet Simulator 2'de de şeyin de sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakmayın arkadaşlar. İyi bakmayın derken iyi bakın da bir şey daha. Arkadaşlar, geri döndüm. Ben de size böyle güzel bir hazırladım. Söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi dışı ve içini göstereyim. İçi. Ve dışı. Arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay, kendinize iyi bakın.